Allah Allah! Yahu nerede kaldı bu kız?
Bilmem, ben de merak ediyorum.
İnşallah hayırlı bir çocuktur.
İnşallah. Ha.
Ne oldu mu öyle? Pek derinden bir iç çektin.
Bilmem, öyle işte. Allah diyorum Ersin Bey'in de karşısına hayırlı bir kısmet çıkarsa da.
Bırak Allah sen şunu! Onun böyle taraklarda bezi yok. O gitsin serseri arkadaşlarıyla yesin, içsin, gezsin, tozsun, serserilik etsin.
Öyle söylemeyin efendim.
Hayriye Hanım, ben, ben o kadar kötü bir baba mıyım? Ben istemez miydim Ayşe'yi ona alayım? Huyunu biliyorum, suyunu biliyorum ha? İstemez miydim? El alemin itlerine kaptırır mıydım gül gibi kızı? Affedersiniz, sinirlenince ne dediğimi bilmiyorum. Kusura bakmayın.
Rica ederim.
Ee, küçük hanım, ne zaman geliyor damat bey bakalım ha?
Aman Müfit abi, şaka yapma Allah aşkına.
Ne o? Ne fiskos ediyorsunuz gene bakayım? Hı?
Şey, Ayşe'ye sen muradına erdin, sıra annenle bana geldi diyordum.
<laughs> Aman Müfit Bey, bir alemsiniz yani. Şaka yapmadan da duramazsınız. <laughs>
Ara sıra kızdırıyorum böyle.
Babamın ölümünden beri ilk defa sizin yanınızda yüzü güldü garibanın.
Benim de kızım, inan benim de.
Ay kaynatmayın bakayım. Hadi kızım sen git bir an evvel çayı demle. Heh.
Tamam anne.
Müfit Bey, bırakın beni. Kızım ölünceye kadar sizin hakkınızı ödeyemez. Bir baba bile bu kadarını yapamaz.
Dur bakalım dur. Asıl babalığın bundan sonra başlıyor. Öyle ya, gelip benden isteyecekler, ben de...
Hayırdır inşallah, sabah sabah kim olabilir?
Çöpçü falandır.
<laughs>
Aa, buyurun Ersin Bey.
Merhaba, babam evde mi?
Evde buyurun, salonda geçin.
Keyfi nasıl? Sinirli falan değil ya.
<laughs> Yok yok, bu sabah keyfi yerinde. Aman yavrum, sakın karışıyorum zannetmeyin ama gene de siz onun dikine dikine gitmeyi verin, oldu mu?
Oldu, söz.
Sağ ol evladım.
Hayriye Hanım, kimmiş gelen?
Benim baba, günaydın.
Günaydın.
Ee, nasılsın?
Eksik olma. Hayrola?
Ee, hiç, öyle işte. <laughs>
Ersin Bey, size hemen bir kahvaltı hazırlayayım efendim.
Yo, zahmet etmeyin efendim.
Aa, niçin öyle söylüyorsunuz? Sofra ortada zaten.
Şey, zahmet etmeyin, ben bir kahve içeyim lütfen. Zahmet olmazsa tabii size.
Nasıl isterseniz efendim. Müfit Bey, siz de içer miydiniz?
Eh, hadi ben de bir kahve alayım bari.
Kahveyi nasıl içersiniz Ersin Bey?
Ee, orta olsun lütfen.
Aynı babanız gibi. <laughs> O zaman kahvelerinizi yapayım da efendim, baba oğul karşılıklı için.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Çok iyi bir insan.
Öyle. Allah'a şükür ki oğlum, bu dünyada iyi insanlar var henüz.
Evet. Ee, baba. E,
Efendim?
şey diyecektim ki... E, e,
Münasebetsiz bir şey değildir umarım.
yok sanmıyorum. Baba. Baba. Ben evleniyorum.
Ya.
Fikrini sormak istedim.
<laughs> Yalnız fikirse mesele yok. Nasıl biri? O münasebetsiz arkadaşlarından biri değildir inşallah.
Yo yo, değil, değil.
Yo, olmaz evladım olmaz. Benim sana zerrece güvenim yok. Bugüne kadar neyi doğru yaptın? Tuttuğun hangi işi sonuna kadar götürdün? Hiçbir sözüne inanmıyorum.
Ama baba!
Yo yo yo. Gelir kızın anası babası tanışırız. Senin her türlü münasebetsizliğini açık açık anlatırım ki sonunda bana gelmesinler. Benim başımı ağrıtmasınlar. Getir kızım şu kahveyi içeyim, kendime geleyim.
Ha?
Biz doymadık, doymadık. <laughs> Ay hayatımda ilk defa rakı içiyorum. <laughs> Allah'ım günah yazma.
Yazmaz Hayriye Hanım. Böyle güzel sebepler için içilirse yazmaz. Hadi şerefe.
Hadi şerefe, şerefe, şerefe.
Şerefe. Şerefe. Şu dünyada olmaz olmaz derlerdi de inanmazdım. Tövbe tövbe. <laughs> Hay Allah.
Geç şöyle.
Ayol nerede bizimkiler?
Babamın işleri bitmemiştir, ne olacak?
Yok yok, benimkinin yüzündendir.
Nikaha yetişemezlerse hiç şaşmam.
Olacağına bak.
Öyle.
İçerideki nikahtan sonra sıra sizin.
Ay!
Ha, teşekkür ederim. Heyecanlı mısın Ayşe?
Bilmem.
Üf.
Gördün mü bak yetişemediler işte.
Ayşe!
A an anne!
Babam!
Ne o, yakıştıramadınız mı küçük hanım?
Ah.
Yürü karıcığım.
Balayından sonra görüşürüz. <laughs>